Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün arkadaşlar egg farm, yani e, tavukları öldürüp bu para kazanma şey yapıyoruz.
Para kazanacağız. Arkadaşlar ben daha ben bunu biraz e, oynadım.
Böyle tavukları öldüreceğiz arkadaşlar. Çıkan tavukları.
E,
Benim yerim nere abicim?
o senin.
Burama.
Hı hı.
Vacant yazıyor. Ben buraya girdim.
Ha geldiler geldiler. Senin tavuklar.
Hı. <clears throat> Ben bu oyunu arkadaşlar daha bilmiyorum. Daha ilerledi bunda.
Ama daha yedi tane tavuk öldürdüm.
Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ben bunu daha yeni gördüğüm için bu oyunu.
Ben
Tavuk var la.
arkadaşlar giden çürelerde e, yeşil tavuk minan gelecek.
Yumurta yumurta var. Yumurtaları oluyor mu? Bakın arkadaşlar şurada para diye bir şey gösteriyor. Oraya tıkladığımda shell diyor. Open diyor. Oha! Bana kutu gelmişti ya arkadaşlar. O kutudan çık şimdi. Kutu yumurta gelmişti ya, o yumurtadan aha daha ne geldi bak.
Onu nereden açtın?
Kutudan. Şu para işareti gösteren var ya. E, kese işareti gösteren. O değil ta. Şu şu kese işareti. Heh.
Hani sen?
Orada e, şey çıkarsak kullanma işareti vardı. Şunu aha. <clears throat> Ekip diyorum. Aa, ekipladım. Oo, bu ne lan? Abi çok kötü. Arkadaşlar bu çok kötü vuruyor. Ya bu daha güzel ya. Üçlü vuruyor bu en azından.
Bu şu vurmuyor lan. Bile vuruyor.
Ha bir de bazenleri üçlü vuruyor.
Hı.
Yine yumurta aldım. on on şeylik geldi.
Baksana kaç tane yumurta yaptım.
Ben şu Hı. Oha. Ben şuradan bir şunu satayım arkadaşlar. Ben bir altın kazanayım. Yes de. Yes. otuz yedi altın kazanmışım bak.
Bundan bir şey çıkmıyor vallahi. Ben bunun kafasını kıracağım.
yedi tane yumurta almışım ya ben. Altta da arkadaşlar şurada altta görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, sarı yumurta, siyah yumurta ve kahverengi yumurta diyor. Şey dokuz tane, altmış tane yumurta toplamış ya bu. Oha. Ta altmış tane yumurta toplamış arkadaşlar. <clears throat> Şurada tavuk şeyi var, yemi. Tavuk var, o ne? Tavuğu aldım. He, ikili vuruyor tavuğu alınca. Şu arkadaşlar hani tavuklar var ya, tavuk değil demeyeyim. Şeyler var ya, üçlü vuruyor mesela. Aha. Aha.
Uuu, üçlü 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 hem de.
Ben sana bir şey attım o yüzden.
Hmm. Et alayım. Arkadaşlar etleri aldığınızda e, şey yapıyor. Üçlü üçlü falan vuruyor. Oha çok hızlı vuruyor. Ve çok hızlı geliyorlar. Beşli beşli.
Oha yumurta! Yumurta!
Oha bayağı arkadaşlar. Şu an ben şu an çıldırdım. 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 Çıldırdım.
Ya abi çüş. Gel gel abi, kaç tane yumurta yaptım.
Dur elmas çıktı la. Adamda elmas çıktı. Oha oha oha. Ne oluyor ne oluyor arkadaşlar? Coştum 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 coştum.
Yere elmas geldi.
Coştum coştum coştum. Aynen bana da geldi onlar.
Topla onları topla.
Tavukları öldürmekle meşgulüm ben. Ölün. Ölün tavuklar. yüz iki tane topladım ben. Ölün tavuklar. Tavukları ikide bir kesiyorum ben. Gıt gıdak diye ses çıkıyor arkadaşlar. Siz bunu duyamayabilirsiniz. Ses kısık da.
Yedi yedi vurdum.
Gıt gıdak. Ben... Allah'ım ben delirdim arkadaşlar. Uf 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 of of.
Ya abi çok.
Fena oldum daha ben ama. iki yüz iki tane yumurta şey yapmışım ben. Şu etleri artık bir toplamayacağım arkadaşlar ben. Çünkü şu hızlı vuruş bitsin de.
İşte bu çok güzel.
Aynen fena. Öl lan tavuk. Bayağı yumurta topladım ben lan. <coughs> Bekle tavuk yerinde.
Ben iki üçe geçtim.
Tamam o tavuk arkadaşlar. <coughs> Orada bekliyor mu o tavuk? Bekliyor tamam. O tavuk orada beklesin dursun. Ben de bir şuraları araştırayım. beş dakika olmuş zaten video, araştırmayı unuttum.
Ben de bir tane kutu açayım. Şuradan. Aa.
Sana bir şey gönderdim mi ben? Uç drone. Taha'ya şey gönder.
Ben sana kutu göndermem.
Drone uçmuyor ya.
Aha. Bir takmalık şey geldi.
Şimdi ben arkadaşlar bu aha burada siyah bir şeyler var.
Hangi yerdesin lan?
Arkadaşlar ta benimkilere vuruyormuş. Şimdi ben şu hile yazan yerden e, bu yumurtalarımı harcayacağım. Aha güçlendirdim. Demeci güçlen arkadaşlar. Oo. Level üç yaptım. Bakın demeci.
Bu ne?
Bevolt yaptım.
Nasıl yaptın onları?
E, buradan geleceksin.
Geldi geldi yardım eden.
sekiz x diyor. Aha.
Yardım edenler geldi.
Aynen arkadaşlar yardım edenler geliyormuş. Bakın buraya arkadaşlar şu alttaki e, şeyleri beş yüz tane yapınca bir tane daha gelecek. Arkadaşlar bakın yardım edenler geldi şu an bana. Durun göstereyim. Nerede benim yerim? Ha şurada.
Ne beş yapınca?
Yok beş yüz yapınca değil. E, orada şimdi şeyler var.
He on yumurta.
Ha yumurta. Yumurta istiyor. Aha benim şimdi. Aa yan yanayız daha.
Hoppa ben yüz.
Bakın arkadaşlar kırıyorlar. Öldürüyorlar bakın.
Gelin. Benim beyler nerede lan?
Oha arkadaşlar çıktı anda öldürüyor bakın.
Abi.
Çıktı anda öldürüyorlar bizimkiler.
Benimkiler gelmedi.
E, şey bastın mı? Geliyorlar onlar.
Gelmediler benimkiler bak.
Kaç tane yumurtan vardı senin başta?
Vallahi iki üç vardı. E gelmediler.
Oraya şey yaptın mı? Ha? Or oraya yapmayacaksın ta. Hileye basacaksın. Ha. Oradan işte şey yapacaksın.
Çile.
Gelmesi lazım. Bak bakayım. Gelmişler, gelmişler.
Ben mi göremiyorum?
Gelmişler evet gelmişler. Bak öldürüyorlar ta.
Ama burası benim mi?
Orası değil senin.
Ana.
Orası da değil benim yanım ta benim yanım. Yanlış yere diyorsun. Geri geri dön. Arkadaşlar bakın böyle yardımcıları alınca çok şey oluyor. Bunu arkadaşlar deli bir like patlaması gelirse yani yirmi like gelirse bu oyunu devam edeceğim arkadaşlar. Gelişeceğim. Çekeceğim arkadaşlar. yirmi like gelirse bunu çekeceğim.
Aa. Aa, ancak tane var lan.
Evet üç tane bende şu an var. Evet bende de iki tane var. beş yüz T L. Aa ben beş yüz yapmışım ya arkadaşlar. Üçüncüyü alacağım dur. Oo ben yedi yüz yaptım.
Bunları ben güçlendiriyorum.
Bir sürü tavuk şeyi çıktı. Oo bir sürü yumurta çıkıyor.
Abi şunları güçlendir.
Nasıl?
Şunlar içine başlayınca.
Güçlendiriliyor mu?
Hı hı.
Aa bunları da yumurtaya güçlendiriyormuşuz arkadaşlar. otuz iki yumurta var. Aha sekiz level yaptım. On dokuz level yaptım. on level yaptım. on bir yaptım.
Oha.
Upgrade'den fokusu güçlendirdim ben.
Kokusu ne lan?
Ben anlamadım.
Bende takmalı şey var.
Bu level iki. Ben bunu bayağı bir arttırıyorum arkadaşlar.
Abi kutu takmalı şeylere bak.
Diyeceğim bitti. Tarzan'ı güçlen şeyi e, Master Pie Mi'yi on üç level yaptım. Tarzan'ı da dört level yaptım.
Of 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 artık.
Abi sen e- elmasın kaç?
Bilmiyorum ki.
Sen öldürme, sen onları öldürüyor.
Ben öldürmüyorum zaten, şeyleri yumurtaları topluyorum. <clears throat> Yumurtaları güçlendirme de var herhalde. Boss level var arkadaşlar.
Sen kaç verdin?
Aa bakın buradan bana görev gelmiş. Yok ne gelmiş?
Bir şey değil.
Benim otuz yedi elmasım var. <clears throat> Benim otuz yedi elmasım var. yüz yirmi beş er... Ta e, elmasları nasıl toplayacağız? <clears throat>
Onlar kendi kendine giriyor sana.
Ha.
Yerden elmas çıkınca.
Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Eğer bu like e, bu videoya like patlaması yani yirmi like gelirse arkadaşlar devamı gelecek gelişmiş bir şekilde arkadaşlar. Ben bu oyunu videodan videoyu bitirdikten sonra gelişeceğim arkadaşlar. Sonra yirmi like gelirse bunu arkadaşlar bunu tekrar devam edeceğini çekeceğim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Az önce bana bu arada boss gelmişti az önce arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye.